Abi ünlü olmak için veya Jay Z'ye verir misin? Oğlum onlara vererek ünlü olup ulaşacağın kitlenin anasını sikeyim ben zaten. Bu yüzden vermem zaten. Manyak mısın sen? Şu an benim elime Justin Bieber'ın atıyorum Instagram hesabını ver diyelim. 10 milyon takipçisi var değil mi? Ne yapacağım? Bilmem ne yapacağım? O amına kodumun salak ergenlerine ne anlatayım şimdi ben? Repeat after me. Eşhedü en la ilahe illallah. Now you are Muslim. Ha. Hani bunu yaparım en fazla. <laughs> Trollerim amına koyayım. Anladın mı? Ünlü olmanın o kadar bir esprisi yok arkadaşlar. Hele hele. Benim gibi bir tipsen mesela ünlü olmak daha batan, maliyetli, masraflı bir şey. Çünkü benim olayım, amacım ünlü olmak değil ki. Benim amacım konuşmak ya da yazmak. Blogda yazıyordum. İşte sonra blog sarmadı. YouTube'a geçtim. Bir zaman sonra YouTube'da sarmaz falan filan. Ha, benim amacım ama yazmak, konuşmak, içimi dökmek. Benim olayım bu. Ama onu bana verirsen ben onu yapamaz olacağım. Anladın mı? Yanlış bir ticaret. Bence Erlik de senin gibi düşünüyor. Fazla ünlü olmaktan memnun değil. Yavrum, davası gereği bir yandan memnundur. Bir yandan da değildir. Kahrını çekiyorsun çünkü. Babunla, primatla, salakla, cahille muhatap oluyorsun. Bu bir. İkincisi art niyetliyle. Senin kuyunu kazmak isteyenle muhatap oluyorsun. İki. Bu maliyetli bir şey. Erliğin yani bak yanımda 2 saattir Efes şişesiyle size Müslümanlık taslayacak halim yok. Fakat bu işler yani olduğu kadar da işte hani bir yerde sıçtık diye her yerde sıçacağız diye bir kaydı yok. Benim Allah inancım olmasa ben sadece esprili tweet atan bir adam olarak devam ederdim hayatıma. Ben ilk başta nerede böyle internette biraz sesimi duyurdum. Michael Sikkofield olarak İnci Sözlü'nün ilk zamanları. Anarşist bir ortamdı falan filan. Ha. Ondan devam ederdim. Sonra ben bir anda ciddi konulara sarmaya başladım kendimce, tamam mı böyle? İşte komplo teorisi dediğiniz ama gayet altını doldurduğum mevzulara girdim. Sovyetler Birliği, merkez bankaları, Kur'an, şu bu falan. Neden? Davam olmasa yapar mıydım ben bu işleri? İnanmış olmasam yapar mıydım? Kitleye ulaşmak için böyle şeyler yapılır mı lan? Manyak mısın? İnanmış olman lazım. İnanmadan asla yapamazsın amına koyayım. İmkanı yok. Şu anda ben diyelim Allah göstermesin, niyetli olduğumdan değil asla, imanlı olarak ölmek üzere çok dua ederim. Yapmam. Hiçbirini yapmam. Şunu da yapmam. Şu taşak yayınlarını da yapmam. Tamam, her benim canlı yayınımda sanki şey amacım var. Tebliğ amacım var ama şeyi kalmaz. Anladın mı? Amacı kalmaz. Anlamı kalmaz. Yemin ederim. Allah'ım ahiretim üstüne yemin ederim. Yapmam. Hiçbir şey yapmam.
Bu yayınları açacak motivasyonu, şusu, şuyu buyu bulamam amına. Yani tabii Erlik'in de ben bayıldığını hiç zannetmiyorum. Erlik bu işi paraya dökse döker. Karıya kıza dökse döker. Bir davası olduğuna inanmasa, yani daha doğrusu bir davası olmasa, inandığı değerler olmasa o yapmaz. Ya da başka türlü yapar yapsa da. Bu şekilde yapmaz. Akıl kârı değil ki yaptığı iş. Akıl kârı değil amına koyayım. Manyak mısın sen? Ki beni siktir et hadi, benim tuzum kuru amına koyayım. Tamam mı? İki dinciye laf sokuyorum. Buna itpereste laf sokuyorum da bilmem ne. Adamın peşinde PKK'lılar var lan. <laughs> İnanmadan yapılır mı bu işler?